Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir bakla yemeği yapalım dedik. Çünkü baklanın tam zamanı, biliyorsunuz ki bakla e, gerek protein açısından gerek mineraller açısından son derece zengin ve bütün sebzeleri zamanında ve vaktinde, mevsiminde yemek çok çok önemli. E, ben de onun için bugün e, sizlere güzel, kararmayan, enfes lezzetiyle bir bakla nasıl yapılır onu kendimce göstermeye çalışacağım. Yapmış olduğum tarifi gerçekten uygulayın. Çok çok güzel, siz de memnun kalacaksınız ve e, marketinize gidip e, veya pazarınızdan baklanızı alın. Tam mevsimi, sebzeleri mevsiminde yemeye özen gösterin. Mevsiminde yenilen her şey en güzelidir. E, çünkü yaratılış ona göre yaratılmıştır. Her şey hangi mevsimde çıkıyorsa o mevsimin o vitaminlerine ihtiyacımız vardır diye düşünüyorum. O şekilde de söylüyorlar zaten. Ben de buna önem veriyorum. E, güzel bir bakla yapalım şimdi. Haydi bakalım hazırlıklarımıza geçelim. Şimdi bakla yapmak için malzemelerimizi tanıyalım. bir kilo baklavamızı güzelce yıkadık, ayıkladık, kestik. Bir dolu çorba kaşığı unumuz, bir tatlı kaşığı şekerimiz, bir tatlı kaşığı e, tuzumuz, kıyılmış dereotumuz, iki diş sarımsak, bir orta boy soğan güzelce doğradık ve e, bir tat, e, çorba kaşığı salçamız var doluca ve bir çay bardağı kadar limon suyumuz var. Şimdi baklalarımızın üzerine suyumuzu e, dolduralım ve bu suyun içerisine limon suyumuzu da ilave edeceğiz. Bir çay bardağı kadar limon suyumuz vardı. Bundan bir parmak arttıracak şekilde limon suyumuzu koyalım. Buradaki amacımız şu: baklavalarımız, baklalarımızın kararmasını istemiyoruz. Baklalar böyle yeşilliğini korusun. Güzel güzel servis hazır olsun diye. Onu, şimdi bu şekilde limon suyu içinde onu bekleteceğiz. Bunlar beklerken tavada soğanlarımızı kavurmaya geçeceğiz. Şimdi güzelce soğanlarımızı kavurmaya geçeceğiz. Tenceremizin içerisine aldık. Bunlar şimdi e, altın sarısı oluncaya kadar kavurabilirsiniz. E, biraz sonra soğanların renginde bir değişiklik olacak zaten. Fosforlu bir hal alacak. O fosforlu hali biraz geçirinceye kadar diyebilirim daha doğrusu. Çok altın sarısı bekletmeyin. Soğanlarınızın yanmasını da istemiyoruz.
Öyle de olunca bu sefer güzelliği çok da yakabilirsiniz. Güzelliği kalmaz. Fosforlu hale gel. Şimdi bir çorba kaşığı kadar da unumuz vardı. Kıvam arttırıcı ve güzel olacak. Soğanlarla beraber unumuzu karıştıralım. Zaten onlar soğanlarla beraber eklenecek, şu anda kaybolacak. Bu aşamada şekerini ve tuzunu atmıyoruz. Yakmak istemeyiz şekerini. Şeker ve tuz dengeleyici olarak konuluyor. Birbirlerinin tadını çok güzel çıkartıyorlar. Birazcık bu şekilde kavurmamız bittikten sonra salçamızı alacağız. Biraz daha kavuralım. Rengi birazcık daha fosfordan dönsün. Böyle fosforumsu bir e, hal alıyor. Onu birazcık daha döndürelim hafif kavrulmuş şekline doğru. Çok azıcık da salçayla çevireceğiz. Ama bunları yaparken tabii ki yakmıyoruz. Ben teflon tencere pek kullanmak istemiyorum. Çelik tencere daha sağlıklı olduğu için çelik tencereyi kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Aslında eskiden hep böyle toprak şeylerde yaparlarmış değil mi? Güveçlerde falan ne kadar da güzel olurdu. Çelik tencere tavsiye ediyorum derken. <laughs> Sağlık açısından öyle derler, bilmiyorum. Ya çelik kullanın ya da e, taş tencerelerde kullanın. Öyle kaplamalar değil de orijinal olanlar diye genelde söylerler. Tabii tıbbi bilgim çok fazla yok kulaktan duyduğumuz kadarıyla. Ama lezzetli oluyor gerçekten çelik tencerede, daha güveniyorum. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Biraz da salça ile beraber çevirelim. Salça çok çabuk yanar. Onun için onu iyice yedirin soğanlarla beraber, yanmasına izin vermeyin. Tencere dibine çabuk tutabilir. Elinizden geldiğince çabuk çevirmeye özen gösterin. Soğanlarla güzelce bir birleşsin.
Şimdi baklalarımızı da attık içine. Salçalı bir şekilde soğanımız kavrulmuştu. Onlarla beraber karıştırdık. Sarımsaklarımızı da tenceremizin içine bırakalım. Birazcık da böyle kavurmuş olduk. Sarımsaklar yanmasın diye tabii ki onu en son e, atıyoruz. Tuzumuzu ve şekerimizi en son ilave ediyoruz. Baklaları karıştırıp birazcık e, salçalı soğanı da kavurduktan sonra tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi e, o bardakta kalan limon suyumuz vardı. Bir parmak kadar. Onu da ilave ediyoruz. Ve şimdi üstünü alacak kadar yemeğimizin üstüne suyunu dolduruyoruz. Yaklaşık kırk kırk beş dakikada kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. kırk kırk beş dakikada çok güzel bir şekilde pişecektir. Ama kısık ateşte. Kokusundan zaten yemeğinizin piştiğini anlayabilirsiniz. O otsu kokusu kaybolur. Ben artık piştim der. Bu aşamada olmuştur yemeğiniz. Yumuşakla tadına da tabii bakabilirsiniz ama sürekli yemek yapıyorsanız onun kokusundan anlarsınız. Dereotlarını da bu en son aşamada üzerine şimdi ilave ettik. Yemeğimiz piştikten sonra, öncesinde değil. Şimdi karıştırmayacağız bunu. Hafiften dereotlarının üzerine yayabiliriz. Yukarıda kalmasını istiyoruz dereotlarımızı. Yukarıda kalsın. Düzgün bir şekilde atabilirsiniz üzerine. Altını kapatabiliriz bu aşamada artık. Belli bir aşamada artık yemeğimiz e, hafiften soğudu. Yani soğumadı tabii, sıcak servisi yapacağız da. Üstteki köpükleri, kabarcıkları kalktı ve çok güzel bir şekilde pişti. Artık servise hazır. Afiyetle yenilebilir, tüketilebilir. Gayet de güzel oldu ve çok sağlıklı. Tam da mevsimi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu mevsimi kaçırmayın. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Çok güzel hamur işleriyle tatlılar, şerbetli olsun, sütlü olsun tatlılarla bir sürü çekimler yapıyorum. Aynı zamanda ee, bileklikler ee, ve bir takım takı tasarımları olsun, makrome çalışmalarım var. Onlara da göz atmanızı isterim. Kanalımda diğer videoların içinde onlar da var. El becerileri ve el sanatları olarak. Belki dikkatinizi onlar da çekebilir. Ee, sizlere de güzel bir sunum yaptıysam ne mutlu bana. Çok çok teşekkür ediyorum. Sevgilerle kalın, hoşça kalın.